Ya tabii ki şimdi şöyle karşılaştırmak lazım.
İster misiniz?
Eğer 15 Temmuz benzeri bir olay Orta Doğu'da veya dünyanın herhangi bir yerinde başka bir ülkede olmuş olsaydı muhtemelen başarıya ulaşırdı. Ancak Türkiye'nin şöyle bir farklılığı var. Türkiye'de halk bilinçli, Türkiye'de halk vatanına bağlı, memleketini seviyor ve canını kesinlikle feda etmeye hazır. Dolayısıyla Türk insanının 15 Temmuz gecesi göstermiş olduğu cesareti bir başka ülkede, bir başka toplumda görmek mümkün değil. Bu bir. İkincisi, bir de teknik bir analiz yapayım eğer müsaade ederseniz.
Buyurun.
15 Temmuz gecesinde halkımızın bu kadar cesur ve bilinçli bir şekilde sokağa çıkmasında yükümlülük esasına göre askerlik yapmasının da bir etken olduğunu düşünüyorum. Düşünsenize, Malatya'da bir zırhlı personel taşıyıcıyı bir sivil vatandaş içine girdi ve kullandı. Askerde öğrenmiş.
Evet.
Tüfeği aldı, boğazın üzerinde insanlar boşalttı. Demek ki askerlik sistemimizde yükümlülük esasına göre askerlik yapmayı terk etmeden devam etmek lazım. Bu aynı zamanda böyle girişimlere karşı da bir nevi sigortamızdır. Bir de daha ilerisini düşünün. Yarın öbür gün Türkiye bir harbe de girebilir. Yani bu ihtimal dahilinde her zaman. İnsanımızın hazır olması lazım. İşte 15 Temmuz'da aslında insanımızın temelde hazır olduğunu gördük biz.